Hepinize merhaba Garbarius'tan Cem'le birlikte Uçan Adalar serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Cem hoş geldin.
Hoş bulduk Sarp. <laughs>
Yatak yapıyor muyuz Cem?
Abi yatak yapabiliriz. Sınırsız koyunumuz var zaten. Onlar bug'a girmişti hatırlarsan. Onları da al.
Aynen o zaman yatak, dur yünü de alayım.
Aynen.
Yatak da yapalım. Yan yana mı koyacağız Cem?
Yatak da yapalım, kariyer de. Gel abi.
Vay. Yan yana mı koyacağız yatakları Cem, yoksa ayrı mı yatarız?
Vay. Onu düşünürüz abi. Yatakları yapmadan.
<laughs> Oğlum sen adımız çıktı bak.
Abi hakikaten öyle oldu. Şurada bunu kırıp alıyorduk değil mi ya? Bir dakika.
Ne yiyeceğim?
Şeyleri koyun alacağım da abi. Sende kaç tane yün var şu an?
3 tane var.
Dur ben kendime de yapayım ya.
Tamam. Hatta dur ben yapayım.
Abi bu arkadaşlar bu koyunlar bug'a girdi ha. İstediğimiz kadar koyun alabiliyoruz artık.
Oha bende odun yok Cem.
Dur geldim abi.
Ha, bu arada birazcık demir kastık.
Odun.
Kılıcımız oldu. Nether'a gideceğiz.
Aynen.
Ondan sonra benim kazmam bitmişti. Bana yeni kazma yaptık. Cem'e yaptık. Sonra hop, oh süper. Cem benim yalnız şey yapmam lazım. Bir de balta yapmam lazım.
Ne abi?
Şu odunlardan biraz alsak mı?
Abi hayır hayır hayır. Sakın baltaya falan harcama oğlum. Manyak mısın?
Tamam dur.
Kızdırma beni.
<laughs> Elle mi alayım bir tane?
<laughs> Abi elle al. Tamam onu al ya.
Omba değerli çıktı ağacın Cem ya.
Abi şeyden değil, ağaçtan değil ya. Baltaya harcama malzemedir o yüzden.
Tamam. Şey ne yapacaktım ben? Ha. Ne yapacaktım lan ben?
Şey abi yatak.
Ha.
Bana da yapsana. Odunun var mı?
Yatağını... Dur üstte miydi yünler?
<laughs> Abi herhalde.
Ulan. Yatağı bile yapamadık ya.
Günleri at.
Cem bende odun yok, sen öyle şimdi bana şey yapma hiç.
Öyle şey yapma diyorsun da dur o zaman bir odun daha kıracağız buradan.
Evet o odunlar öyle gider işte Cem. Yalnız bir dakika. Biz birazcık şuraya yatak odası gibi bir rahat bir yer yapsak ya.
<laughs> O ne demek lan, yatak odası ne demek? Nasıl konuşuyorsun sen?
Hayır yani. <laughs> Hayır yani her yer çok açık ya burada.
Abi şimdi şöyle bir şey yapalım.
Direkt böyle. Ha.
Ben şuraya doğru bir blok genişletmeye başladım. Toprakları alıp şuradan genişletelim bu adayı. Bizim ağaç ekmemiz gerekiyor. Yer yok abi.
Tamam. Oh!
<laughs>
Ya ulan Cem ya, adayı genişletiyoruz, yaptığına bak be.
Olsun olsun, bir şey olmaz. Gel abi yatağını koy. Güzel bir yere uyuyalım şöyle.
Tamam. Eğer şey yapamazsam Cem. Hiçbir yere vuramazsam şimdi. Ha, vurabiliyorum.
Ha vurursun. Aa doğru, öyle de bir sıkıntı var ya.
Evet öyle bir bug var, o yüzden koyuyorum ya şöyle.
Koy abi, şeyin varsa koy.
<laughs> Ya oğlum ya ben vuramazsam şimdi sağa sola.
<laughs> Cem işte risklerini al. <laughs> Dur ben genişletiyorum Cem.
Risk budur. Genişlet abi, ben de geliyorum artık.
Aa, ben böyle yatıyorum Cem.
Nasıl abi? Tamam, ben de yanına koydum abi. Yanına yatıyorum.
<laughs> Cem yalnız yatmak istiyordum ya.
<laughs> Allah Allah. <laughs> Neyse.
<laughs> Dursun dursun.
Bunlar böyle dursun abi, tamam mı arkadaşlar? Herhangi bir kötü amacımız yok.
Aynen öyle.
Kardeş kardeş uyuyoruz.
<laughs> Aynen ki olabilir böyle şeyler yani.
Şimdi abi bu bölümdeki görevimiz ne? Sen aşağı kazıyor musun öyle?
Yok abi. Çıkmaya çalışıyorum.
Ne yapıyorsun abi? <laughs> Niye atladın abi o zaman?
<laughs> Abi ne bileyim. Dur genişletiyorum biraz daha.
Aynen genişlet abi.
Tamam. Böyle biraz daha iyi oldu. Yünden genişletemeyiz değil mi?
Dur şöyle bir şey yapalım.
O.
Hatta birini şöyle koyalım. Yok, topraktan olsun abi, topraktan olsun.
Tamam.
Oraları al. Şu ağacın şeyi var ya, sapling'in çevresine doğru koy abi. <laughs> Allah kahretsin.
Ya Cem bu ne bizim düşme sevdamız ya.
Abi hakikaten ya.
Oğlum cidden hayım bile bizden az düşmüştü ha.
Ama abi yerimiz çok az ya.
Hayım düştü. Bayağı az. Biz şimdi Bucket of Lava'yı yapalım mı Cem?
Abi Bucket of Lava'yı yapalım da sende toprak var mı şu an Sarp?
Toprak mı? Yok yok Cem.
Aynen.
Bu arada kovayı yaptım. Lava alalım, yeni adamız açılsın hem. Oradan da belki alırız. Belki toprak gelir.
İyi tamam, hadi gidelim abi. Nether'a gidecektik zaten, orada portal şeyi vardı.
Hadi. Aynen.
Abi dikkatli git, ben en son burada bir creeper gördüm, dur.
Creeper mı?
Hah, tamam yok, aynen patlamasın şu. Gidiyor muyuz Sarp?
Gidiyoruz Cem.
Abi 3, 2, 1 tıkladım.
Hoppa. Oo.
Sarp burası sıkıntı. Abi burada görünmez blok var.
Evet.
Oha, nasıl alacağız lan şeyi? Kırabiliyor muyuz bu bloğu?
Bakıyorum. Kırılmıyor Cem.
Abi dur, pickaxe'le falan. Oo nasıl?
Buradan al.
Nereden? Alabiliyor musun oradan?
Alamıyorum. Ha, işi içine girsene bir Cem. Oo, oo, oo Cem dikkat et.
Ne oldu? Oha, Blaze'in ne işi var oğlum burada?
Oha oha oha. Ne oluyor lan?
Abi sıkıntı büyük, sıkıntı büyük. Abi şu sardan sor konuşamıyorum.
Cem ne oluyor lan?
Abi nereden alacağız lavı?
Ah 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 Cem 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 Cem.
Aa, aşağıdan mı alacağız lan acaba?
Olabilir olabilir Cem Cem öleceğiz.
Abi dur, ölmeyiz ölmeyiz, rahat ol. Topla şuraları bir alıyorum abi.
Yok yok aşağıdan da alınmıyor Cem.
Hayda.
Bozuk mu ya acaba? Aa, aa! Cem bu ne? Alamıyorum. Alamıyorum. Yanıyorum. Yanıyorum.
Abi nasıl yandı? Oha. Abi seni ben öldürmüşüm.
Aa, almışım lavı, bitti. Bitti görev. Çık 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 çık.
You want a kebap diyor. Kebap ister misin diyor. Abi almış mıyız lavı?
Aa cidden kebap ister misin dedi. Aldık aldık. Ben şey ölürken son anda lava bastım Cem. Alabildim.
Ha tamam süper abi. Aldıysak görev bitmiştir ve yeni adı açıldı arkadaşlar.
Hayır, lavı şimdi üzerine dökeceğim. Sonra 2 dakika sonra şey lav kovasıyla bir işimiz olacak kesin.
Aynen yapma yapma öyle bir şey abi.
O yüzden yapmıyorum. Cem şurayı görüyor musun?
<laughs> Görüyorum abi. Ya Sarp yapma oğlum şunu ya.
<laughs> Görüyor musun Cem? <laughs> Cem daha yakından bak diye yaptım ya.
Daha iyi görüyorum Sarp.
O lan nereye gidiyorsun?
Ne diyorsun?
Nereye gidiyorsun?
Bana mı?
Evet.
<laughs> Abi sağım solum şaştı, boş ver. Şimdiki görevi görüyor musun sen Sarp?
Dur dur, sakın bak sakın.
Oğlum hayır yapma. Sen de bana yapma ya.
Tamam tamam tamam, yapmayacağım. Craft the Brewing Stand. Ne demek ya?
Abi iksir masası craft ediyor bize. Oha bu ne lan?
Oha lan. Hayattaki şansım ya.
Abi ne oldu? Yıldırım mı düştü?
Evet. Tuzak var Cem.
Aynen tuzak var.
Oh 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 Cem.
Abi ipe dikkat et. O ipe basınca oluyor. Burada yine bir arkadaşımızın spawnları var abi. Şu sağdan soldan kırıyorum ben.
Tamam.
Şu altınları alıyorum.
Cem. Achievement'ı tamamlıyorum. Gel benimle.
Nasıl yapacaksın abi?
Şey kafa çıktı. Wither kafası.
Ha o achievement'ı.
Dur.
Bu arada burada tarlayı büyüttük arkadaşlar.
Buraya da zor çıkıyoruz artık ya. Halimize bakacağım.
<laughs> Rezillik ya.
Şimdi ne kafası bu?
O hayır, Wither iskelet kafası şurada abi.
Wither Skeleton Head.
Soldaki. Oo.
Oo! Al işte. Sınırsız mı?
O bu da mı bug'a girdi? Abi bu da mı sınırsız? Dur deniyorum hemen. Sarp bu da sınırsız abi.
Oo, çok iyi Cem. Bana da al bir tane Cem. Aa o zaman ulan Iron Sword için gene mi boşuna bekledik biz?
Dur. Abi aynen onun için de boşuna şey yaptık. Al abi. Şunu atayım. Bir tane üst, bir tane de Iron Sword.
Yapıştır abi. Ya Cem bak biz ikidir bak boşuna reset attık server'a. Tavşan çıkıyormuş.
<laughs> Aynen.
Boşuna kılıç yaptık buradan veriyormuş. Ulan ne şanssız ya.
Oo şurayı görüyor musun lan?
Oha Cem.
Abi hiç dokunmayalım, bozarız. Ben gidiyorum yine.
Aynen. Aynen. Ben de geri gittim. Şimdi Cem buradaki tuzak mantığı ne ya?
Abi ona tuzağa tıklayınca yıldırım düşüyor işte, mantık o. Orada iki tane altın vardı.
Şu ip değil mi?
Ben o altınları aldım bu arada. Burada yaratık. Abi şu kafaları neyse şimdilik dursun da bunlar.
Dur bir bakayım.
Dursun dursun bence.
Dur bir dakika.
Neyse.
Oh!
Oha.
Cem ödüm koptu. Cem bunun için yaptım.
Abi o tipe bak be.
Sen de giy, sen de giy.
Abi spawnlandı spawnlandı, öldürelim.
Sen de giy. Dur.
Bunlardan bir şeyler çıkabilir, dur.
Lan ne oluyor oğlum ya?
Dikkat et abi, tuzağa basma. Tuzağa basma, öleceğiz.
Bunları bozalım.
Tuzağa mı? Bozarsak şu.
<laughs>
İkimiz de mi öldük?
Aynen.
Cem oha be.
Tamam, tuzakları kıralım abi. Tuzakları kıralım.
Kıralım. Cem sen de kafa tak ya.
Dur takayım abi.
Kırdım. Öyle artistik yapmayacağım.
Oo.
Hem şeyi de almış olduk Cem. Bak.
Şu diğer kafayı da alıyorum ya.
Al. Bak neyimiz oldu biliyor musun? String oldu. İp yani. Bir de
Aynen. Hook.
tripwire hook yani. Beleşten malzeme. Oha!
Dur lan dur. Benim yüzümden oldu.
Cem, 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 Cem.
Abi şu yaratıktan ne çıkıyor?
Hiç bilmiyorum. Adı ne ki bunun?
<clears throat> Bilmiyorum ki. Kafasında odun var abi. Belki odun modun çıkabiliyordur.
Hayır.
Şimdi abi görevimiz ne?
Brewing Stand Cem. Sende gözüküyor değil mi sağda?
Aynen. Brewing Stand Recipe diye aratıyoruz. Bakalım ne gerekiyor Sarp? Not alıyor musun abi? Söylüyorum.
Söyleyeceğim.
Abi 3 tane cobblestone gerekiyor. Kolay değil mi?
Kolay.
Bir tane de blaze rod gerekiyor abi.
Blaze Rod bende var Cem.
Var mı?
Var.
Abi harika, süper. Gel.
E taş nerede Cem?
Taş şurada var işte abi.
Nerede lan? Ha.
Bizim adada.
Ha çok basit o zaman bu.
Var var aynen. Umarım 3 taş vardır da. 1.
Aha iki tane var. Hayattaki şansım.
2. <laughs> Abi hakikaten dur buluruz lan.
Hayattaki şansım Cem.
Öyle şeyler değil mi? Abi yok mu taş?
<laughs> Yok Cem.
Abi nasıl taş olmaz ya? Dur lan dur, sandıkta vardır galiba ya. Yani.
Ha evet lan. Sandıkta var. Lan biz harbi noob olmuşuz Cem.
Var abi, 9 tane var lan, 9 tane var. Ben sana söylüyorum, sen craftla abi.
Yapıştır Cem bana. Taşları.
Şu 3 taşı al abi.
Aldım Cem.
Bu böyle craftlanıyor değil mi? Eminiz bundan. Abi 3 cobblestone'u yan yana koyuyorsun. Orta üstüne de blaze rod'u koyuyorsun.
Yapıyorum Cem. Brewing Stand.
Aynen yap abi.
Yaptım.
Very good. Dördüncü ada açıl. Oo.
Oo bu ne lan?
3, 4. Dördüncü ada.
Abi bu ne işe yarayacak? Sandığa koyuyorum bunu.
Ne o abi? Brewing stand mı? Koy koy.
Aynen.
İksir yapıyoruz onunla ya. Lazım olabilir.
Tamam.
Şimdi bunun altına doğru bir kazalım abi.
Şunu
Burada sandık falan olabilir.
aynen. Kazacağım. Geldim yanına Cem.
Lan lan. Lan.
<laughs> Pardon Cem. Tamam.
Sandık falan yok mu abi hiç? Bak altı mı kazıyor? Bak herife bak ya.
<laughs> Rekt yedim lan. Tarihin rektini yedim ya.
Terbiyesiz herif.
Altını kazmıyordum Cem. Sandık arıyordum.
Abi bu arada görev biraz zor gördüğünüz üzere.
Lapis o. Aa, lapis lazuli mi bulacağız?
Lapis ore diyor abi. Or olarak nasıl bulacağız onu?
Ya olarak dediğin ne?
Yani direkt şöyle taş olarak bul diyor. Ha, kazınca taş olarak veriyor gerçi altını altını.
Ha şey.
Neden acaba ya? Yo altını zaten pişiriyoruz da. Yo pişirmiyoruz. Pişiriyor muyuz? Pişiriyoruz. Ama lapisi pişirmiyoruz Sarp.
Evet. Lapis lazuli. Ecem, nasıl olacak bu iş sence?
Dur abi arıyoruz işte şu an bakacağız.
Bence bunlardan birinden lapis ol. Ha dur lan dur. Babuş şey yapalım.
O.
Şu kafayı alayım.
Aa burada iskelet. Aa aynen al. Al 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 al. Burada iskelet falan spamlanıyor abi.
Belki de lapis verecek. Geleceğim gel. Lapis verecek kesin ya. Çünkü lapis yok bu adada.
Anca o yaratıklardan düşüyor olabilir abi.
Göreceğiz Cem. İskeleton. Burada.
Solda burada gel.
Ne lan bu?
<laughs> Abi yine bug'a girmiş ne bu ya?
Neyse. Sıkıntı yok.
Bak bak dibine giriyor ki o alsın. Ne abi?
İskelet işte. İskelet şey yapıyor. Aa, kemik tozu sınırsız olacak mı Cem? <laughs> Adam koydu dövüyor ya. Hem okumuz hem de kemik tozumuz olacak mı artık?
Aynen abi.
Cem çok korkutucu duruyorsun ha.
Abi kemik tozu, ok hepsi sınırsız.
Tamam süper.
Ama lapisi nasıl bulacağız?
Kundumcular değişik bir seri oluyor. Çok seviyorsunuz ve Cem'le birlikte öküz gibi yardırıyoruz. Cidden çok eğlenceli bir seri bu.
Aynen öyle abi.
Yani harita çok güzel. Böyle habire böyle değişik değişik adalar çıkıyor. Onlardan görev yapıyorsun vesaire. Çok çok güzel. Ama şimdi lapis lazuli'yi nasıl yapacağız Cem? Şimdi Cem bir kere bunların doğmasını istiyorsak burayı kapalı bir alan yapmamız gerekmeyecek mi?
<clears throat> Abi Easier or abi evet öyle yapmamız gerekiyor. Ya da gece bekleyeceğiz.
Nasıl yap?
Dur şöyle şunun altını düzleyelim abi şu şekilde Sarp. Bak bunu sistematik yapalım abi.
Tamam.
Hakikaten uğraştırıcı olabilir çünkü.
Tamam. Hatta ben şu adadan yün toplayacağım Cem.
Abi aynen o yünleri kullanalım ya.
Biz niye bu yünden yapmadık şeyi? Yatağı.
Aa, yukarıdan iskelet spamlanıyor. Onlar da sıkıntı yok sanırsam.
Cem ben deli gibi yün alacağım. Orayı kapatalım.
Burada buzdan zombi var abi. Bu şimdi ne işe yarıyor acaba?
Kesin lapis lazuli çıkartacak.
Ne? Abi evet olabilir mavi falan ya.
Sakın aşağı düşmesin Cem. O yüzden etrafını kapamamız lazım.
Aynen aynen. Bir de iskeletler spamlanması süper olacak da.
Sen şey kapatmaya çalışıyor musun? Ben bayağı blok getireceğim.
Ben düzlüyorum abi yanını şimdi.
Tamam.
Öldüm.
Geldim.
Aa!
Lan sen de mi düştün?
Altımı kazdım.
<laughs> Bravo abi, tebrik ediyorum.
Bazen adadan doğuyorsun, bazen geriden doğuyorsun. Enteresan bak.
Aynen, o biraz enteresan olmuş.
Enteresan. Aha aha Cem. Cem! Düştü.
Nerede abi?
Oh! Nereden vuruyor lan? Lan nereden vuruyor?
Abi tepe. Aa, bir tane
Aha! Ah, Cem dikkat et. Cem.
ne düşürüyor abi?
Hiç bilmiyorum ya. Sen ne yapıyorsun lan? Ok çıkmış daha.
Bunlar ne? Bu eleman şimdi ne düşürüyor? Sen bir versene abi şeyleri, yünleri.
Alacağım. Sen bu işi yaparsın. Oh!
<laughs> Abi Allah'ım ya. İşte hayattaki şansım.
Cem sana yün atıyordum ya. Cidden hayattaki şansım ya.
Abi ben de düştüm.
Abi gerçekten hayattaki şans. İşte bu yüzden yanları <laughs> kapatmamız lazım Cem.
<clears throat> Bu arada yünleri, yatakları oradaki yünlerden yapabilirmişiz. Abi yanları kapatmaya uğra.
Evet. Oh!
<laughs>
Ya Cem şaka mı bu oğlum? Cidden ağlayacağım şimdi ha.
Abi.
Lan bu kadar ölünür mü ya?
Kapattım abi, kapattım, gel gel kapattım. Yalnız bizim eleman dışarıda spawn oluyor abi.
Abi be, o yüzden genişleteceğiz burayı. Aha al işte ya. Ya vurma lan abi be.
Tamam orada durma, orada durma abi. Orada durursan ölürsün ha, tamam.
Respawn yazısına tıklamaktan bir hal oldum Cem ya.
Abi biraz bekleyelim şimdi bu keko. Ya bunlar lazım değil bize ya.
Aha bak. Git lan. Ya oğlum git lan. Terbiyesiz ya.
Oğlum bak git.
Sana kemik atayım Cem.
Bu eleman aşağıda mı spawn oluyor hala?
Eğer öyle oluyorsa Cem acil çözmemiz lazım. Ben birazcık daha yün alayım Cem.
Hı. Al abi, ben bu elemanı bekliyorum.
Bitti mi? Bitti mi tüm yünün?
Yün bitti ya.
Vallahi dur o zaman bu
Hah, eleman spawn oldu abi ama aşağı düşme, aşağı düşme.
aşağı düşmesin Cem.
<clears throat> Yavaş yavaş öldürüyorum abi. Şimdilik bir şey çıkmadı. Hep zombi eti çıkıyor abi.
Ya lan.
Tamam, bu iskeletleri farmlıyoruz.
Oha! Patates çıktı lan.
Nereden ya?
Zombiden.
Tamam süper, sıkıntı yok.
Cem yalnız bir şey söyleyeceğim sana. Lapis çıkacak gibi mi sence?
Abi bakacağız, bir ne çıktığını görelim de ona göre bakacağız.
Şu birazcık mantık kurmaya çalışıyorum da. Yani şey yapamıyorum şu an, sen söyle. Aklıma hiçbir şey gelmiyor. Yani nasıl olur bu iş?
Abi lapis orbul dediğine göre ya zombiden çıkacak ya da adalarda saklı. Ama adalarda da olduğunu sanmıyorum. Bence zombi de olabilir hakikaten. Şu zombilerden ne çıktığını bir bulalım. Aha, aha çıktı, tamam, süper süper.
Çıkıyor muymuş?
Abi bak elime bak.
Ha süper, oh be.
Aynen.
Hayır çıkmasaydı üzülecektim ya. En kötü zaten kayıp eşyada lapis love alırdık Cem.
Yok yok <laughs> yani öyle yapardık da gerek kalmadı abi.
Aa! Ya oğlum bak. Git.
Köşede falan dur abi bu arada. Adama yer bırakalım.
Adama yer bırakalım.
Ha, bir tane patatesim mi bitti?
Patatesim bitmiş Cem. Ya oğlum siz gelmeyin lan. Bunların spawn'unun birini kırsak mı ya? Gerçi kırmayalım. Aha aha.
Bundan çıkmadım. Abi yapma yine.
Yapma be Cem.
Aa, bunu 50 saat bekleyeceğiz ya.
5 lapis zor mu dedi sana?
Aynen 5 lapis or. Bir tane yeni çıktı abi, öyle düşün.
Ha, onları pişirdikten sonra mı bitecek görev?
Hayır hayır, zaten lapis or abi.
O.
Bunlardan 5 tane alınca bitiyor görev.
Tamam. O. Ya. Ne oluyor oğlum?
Ben sana atayım hatta, al abi şunu.
Yapıştır abi.
Bu böyle duracak abi. Bundan 5 tane envanterimde olunca bitecek görev.
Süper. Bu arada patates... Dur ben aşağı atlıyorum Cem. Hem açım hem kalbim az.
Abi patates. Tamam.
Bizim patates eğitimine yardırmamız lazım ki hayatta kalalım.
Ben elim...
Yoksa hani aşağı düşmekten zaten sıkıldık, bir de kendimiz atlıyoruz.
Aynen. Ben bir tane daha öldürdüm bu arada. Ondan da çıkmadı abi. Bunu bayağı bir bekleyeceğiz gibi görünüyor.
Aynen.
Vay vay vay. Oğlum bir gidin la.
<laughs> Bir gidin lan.
Bunu ne yapacağız abi? 50 saat ne yapalım?
Cidden. Cidden 50 saat. Bence biz bulalım, ondan sonra video devam etsin Cem.
Tamam öyle yapalım ya.
Öyle yapalım. En güzeli öyle olur. Kundumcular Cem'le birlikte. Cem kaç tane kestik?
Abi 100'e yaklaştı mı?
O kadar da değil de bir 50'ye geldi.
Abi bana valla 1000 gibi geldi de bayağı uzun bir süredir kesiyoruz arkadaşlar.
Evet ya, bayağı uzun. Bayağı uzun süredir kesiyoruz. Olabildiğince Cem zaten kesti. Ben de çok kestim. Ben diğer adada durdum falan, farklı bir şeyler denedik. Burada düşmesin diye falan çevirdik. 3-4 tanesi de düştü aşağı çünkü.
Aynen.
Çıkmadı. Bir tane var elimizde. Artık video dışı falan böyle bir saat 2 saat oynayıp artık çıkartmaya çalışacağız. Çünkü gerçekten dur dur dur.
Oo! Aa, buz mu çıktı ya abi?
Ya gidiyor net. Gidiyor bu çıkıyor. Yani gerçekten delireceğiz artık. Deli gibi çürük et. Bende 12 tane var. Cem'de 20-25 tane çürük et vardı. Yani yaklaşık 30-40 tane kestiğimizi gösteriyor bu.
Aa, <laughs> aynen.
Bu da bayağı sıkıntı. Daha çok keseceğiz. Yapacak bir şeyimiz yok. Cem gel şu şeyi koyalım. Ice''i koyalım. Sonra videoyu bitirelim. Bulamadık çünkü. <laughs>
Aynen abi. Hatta yani bundan ne çıkıyor?
Koyun galiba gene. Koyun mu?
Dur bir bunu kırıyorum abi.
İnek mi? Bak gene sınırsız, güzel. Sandığımız da oluyor böylelikle.
Ne? Aa, köpek çıktı abi.
Çok iyi.
Kurt. Yani ne işe yarayacak bilemiyorum ama.
Çok iyi. Tamam, ben adaya dönüyorum. Evet. Bu bölümü burada... <laughs> Kedi ne yapıyor lan yatakta? Cem şuna bak.
<laughs> Oo, kömür.
Oha ulan kömür çıktı. Ulan lapis çıkmıyor abi, sinirim bozuldu ya.
Kemik tozu çıkıyor. Kemik tozu mu çıktı ondan?
Abi bir tane kemik tozu, bir tane kömür, bir de şey.
Aa, kemik tozu çıkıyorsa keselim mi bunu?
Aynen. Aynen aynen. Keselim de abi bende 20 tane kemik var. Şuradaki iskeletlerden öldürdük işte bayağı bir.
Ha, aynen. Kemik tozu da yaparız. Şey de yaparız. Neyse, konumuz cidden yani bayağıdır <laughs> bir şey yapıyoruz, çıkmadı. Artık bir sonraki bölümde ya yapmış bir şekilde başlarız ki öyle başlarız büyük ihtimalle. Hani 5 taneyi bulmuş bir şekilde başlarız. Bu görevi atlatırız çünkü gerçekten yani çıkmıyor ya. Lanet olası zombiden çıkmıyor.
Aynen.
Aha. Cem, Cem, Cem.
Aha çıktı lan.
Ya çıktı mı?
<laughs> Abi. Aynen.
Ah, çıktı. Vallahi ulan abi şükür ya. Tamam, bu videoyu burada bitiriyoruz. <laughs> 3 tane daha ihtiyacımız var ama gerçekten Cem'le mutluluğumuzdan anlamışsınızdır. <laughs> Yani gerçekten inanamıyorum şu an, çıktı.
Aynen.
Süper bir seviye ama dediğim gibi böyle 20-25 dakika beklemeniz gerektiği için artık oraları kesip bir şekilde size daha akıcı bir video sunmaya çalışacağız. Cem'le başka diyecek bir şeyim yok. Cem'in kanalına abone olmayı unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın.